Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün 4 Ekim 2025 Cumartesi. Tekrar bir videoda beraberiz. Umarım her şey yolundadır, iyidir. Şimdi bu haftanın en önemli olaylarından biri bildiğiniz üzere enflasyon rakamıydı ve açıklanan enflasyon oranlarıydı ki onu da işte Merkez Bankası sitesinden görüyoruz. Bu konuya geçmeden önce ben size bir iki şey göstermek istiyorum. Sonra bunu daha detaylıca paylaşıyor olacağım sizlerle. Şimdi bu enflasyon datası gerçekten çok önemli. Şundan dolayı, yani daha doğrusu önümüzdeki dönemi etkileri açısından ve gelecek datalar bazı kırılımları ortaya çıkaracaktır. Pozitif, negatif anlamda. Onları ileriki günlerde tekrar tekrar konuşuyor olacağız. Ama biz tabii şöyle bir genel durumumuza tekrardan bir bakalım. Hafta içerisinde enflasyon dışında neler yaşadık? Bir, gümüşle alakalı bir durumumuz vardı biliyorsunuz. Hemen onu şöyle yapalım. XAG USD. Gümüş ons fiyatımız. Hemen ben bunu haftalık olarak önce günlük yapalım. Günlükte 48'in biraz üzerine çıktı ve 48'in kıyısında bir kapanış yaptı. Bunu haftalara çevirdiğimiz zaman, hatta aylığa çevirdiğimiz zaman bakın bu size haftalardır göstermiş olduğum grafik şuralarda böyle bir test etmiş olacak. 48-52 bandı, orta noktası 50 olarak test etmiş olacak. Burada tabii yaklaşım tarzımız nasıl olmalı, ne etmeli, onu biraz daha zamana ihtiyacımız var. Yani burada bir 60-65 bandını görüp orada mı aşağı reaksiyon gelecek veya buralarda bir türbülans olacak, aşağı gelecek, yukarı mı çıkacak? Yani biz buradaki gelişmeleri önümüzdeki 4-5-6 ay içerisinde dünyada yaşanacak bazı gelişmelerle örtüştüreceğiz. Yani bir takım jeostratejik konular, teknolojik gelişmeler, sanayi gelişmeler ve Çin'in gümüşle olan ilişkisi ki ben bunu bir süredir bahsediyorum sizlere. Belki artık Çin açısından gümüş bir emtiadan öte bir değer, ama nasıl bir değer? İşte bir para olarak kullanılacak mı? Bunların aslında önümüzdeki yarım yıllık dönemde öncü ipuçlarını alıyor olacağız. Bu tabii Bu grafiğe biz böyle bakarken bir grafiğimiz daha vardı. Ona da bakıyorduk. Hemen ona da bakalım şöyle. Brent Petrol. Ben onu genelde üst üste gösteriyordum ama oradaki çıkışta buradaki iniş görüyorsunuz. Örtüşüyor. Hala devam etmekte. Şöyle yapalım. X, A, G, U, S, D koyduğumuz zaman bakın buradaki, daha şöyle biraz haftalık periyoda çekince buradaki ayrışma açık ve net şekilde, yani şuralardaki gibi ama ters. Burada Brent petrol lehine iken burada gümüş lehine bir hareket. Bunu zaten haftalar öncesinde ben sizlere bu grafiği paylaşaraktan söylemiştim. Hatta aylar öncesinde. Şuralarda tabii biraz sıkışıklıklar oldu. Şurada da olmuştu zamanında. Burada petrol lehine koptu grafik. Burada da gümüş lehine koptu. Ama sanki bir dakika şöyle petrol lehine biraz daha değişik bir takım senaryolar var. Yani bu LinkedIn hesabında da bir Rus Merkez Bankası görevlisinin açıklamalarına göre işte 2026'nın içlerinde belki 2027-2028 projeksiyonlarına giderken bir 50 dolarlar seviyesi petrol özelinde, yani şuradaki 2020'deki pandemi dönemindeki seviyelere tekabül edecek şekilde şöyle yapalım. Tam pandemi çıkışı. Evet, 50 dolarlar. Buralara doğru bir salınım olma ihtimalinin yüksek olduğunu ve bütçelerini buna göre dizayn ettiklerini, bu ihtimali yüksek görerek dizayn ettiklerini, gelir gider dengelerini buna göre planladıklarını ifade etmiş ve bize böyle bir bilgi paylaşımında bulunmuş kendileri açısından. Bunu bence göz ardı etmemek lazım. Bu 50 dolarlık hedef çok ütopik değil. Yani bir takım Orta Doğu'daki olaylar bunu artık petrol fiyatlarını yukarıya doğru fişekleyecek, öteleyecekten ziyade artık sanayideki tüketimi vesaire bunlardaki düşüş, hatta hava ulaşımındaki düşüşe sebep olacağından bunu hızlı bir şekilde buraya gelmesi açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nde işine geldiğinden kendileri enflasyon açısından bunu kullanacaklardır diye düşünüyorum. Buradaki tabii aşağı doğru makas, buraya hala şöyle güncel rakamlarda bakacak olursak yani 10-15 dolarlık bir makas, buraya yansıması daha da sert olabilir. Üzerine işte demiş olduğum 60-65 dolar ons gümüşü bu sebepten dolayı daha öncül olarak beklemekteyim. Onu bakıyor olacağız, inceleyeceğiz, göreceğiz. Bir diğer konu da işte bizim endeksimizle alakalı olarak da 10.858 seviyelerine gördük ki ben açıkçası bunu şöyle yapalım. Bunu zaten bekliyorum. Yani bunu sizlerle ifade etmiştim. Burada bir reaksiyon olmuştu. Bu siyasi konulardan dolayı pozitif bir reaksiyon olmuştu. 60'tı. Fakat buradaki tepenin buradaki tepeden daha değersiz olduğunu, buradaki BIST 100 şirketlerin yüzüne baktığımız zaman, burada karşılaştırdığımız zaman yaklaşık 70 tanesinin buradaki zirvenin çok gerisinde olduğunu, 30 tanesinin o yukarıda olduğunu, averajda da genel olarak %5 geri olduğunu aslında bunu söylemiştik. Burada birkaç tane hissenin çok hızlı bir reaksiyon gittiğini, zannedersem Işıklar Enerji gibi bir hisseydi gittiğini, bunu aslında aşağı eğilimli olduğunu söylemiştim. Burada işte 9.5, 9500, 10.000, yani sekmesi halinde 9500, 9000 ama şu anki güncel fiyatlamalarda 9500, 10.000 bandının mutlaka görülmesi gerektiğini, bunun da bir sağlıklı bir şey olduğunu ifade etmiştim. Aslında bizim bu endekse de bu şekilde değil de şu şekilde bakmamızın daha anlamlı. Yani bu da değil tabii ki, burada nominal olarak yukarıdayız. Şöyle dolar bazlı bakmamız gerektiğini, bunun da açıkçası hoş bir görüntü olduğunu önümüzdeki 2027'ye giderken, yani 2026 tamamladı, 2027'ye gittiğimiz günlerde de 2026'nın 3. çeyreğinden itibaren de bu 5 doları açıkçası test etmiş olacağımızı ben ifade edebilirim. Şurada mevcut bilançoların da tabii yakın zamanda geliyor olması farklılaşarak, yani bloklar halinde, sektörler halinde olmasa da bazı şirketler özelinde çok ciddi pozitif ayrışmalar açık ve net bir şekilde gözükmekte. Biz bir de şöyle yapayım. Bu biraz evvel ifade ettiğim. Bakın 26 Ağustos'tan 3 Ekim. Biri 26 Ağustos, diğeri 3 Ekim kapanışlar. Burada 100 tane BIST 100 dediğimiz XU100'ün oluşturan şirketler. 100 de burada 26 Ağustos kapanışı, 3 Ekim kapanışı. Bakın Işıklar Enerji Yapı %94 getirmiş o zamandan bu zamana, yaklaşık böyle bir ay, 5 hafta gibi. Ona bakalım isterseniz. IE Yapı Holding dolarda tabii ki, bunu hemen TL'ye geçiriyoruz. Bakın bir de haftalığa çevirelim, çok şey olmasın. Bakın böyle buralarda 12-14'lerdeymiş, 30'lara gelmiş. Bu tabii endekse pozitif anlamda olumlu katkısı olmuş. Başka İpek Enerji var. Koza grubu, yani İpek, Koza, bunlar hepsi aynı. Burada işte Tüpraş var büyük şirketlerden. Aksa kısmen diyebiliriz. Bunlar işte %6 ve üzerindeki şirketler, Enerjisa. Yani enerji ve madencilik üzerine şirketlerin pozitif bir katkısı olurken diğer tüm şirketlerin de şuradan aşağı bakacak olursanız, yani şu Bera Holding 29. sırada, şurada bir sıraya düşersek 28. sırada, 28 100 eksi 28 72, 72 tane şirket negatif, yani 0.06'dan başlayıp negatiflikleri en büyüğü ne kadar negatifmiş? Sasa Polyester %35, Tekfen %26, Hektaş %25. Yani o 5 civarında bir fiyatlamaya gitmişti bilançoyla birlikte, böyle geri geldi biliyorsunuz. Anadolu Efes, işte bu Rusya hikayeleri var. Borusan Yatırım Holding, Çan, böyle böyle en büyüklere bakıyorum. Bu tabii burada birkaç tane bankalar görüyorum şu büyük düşüşlerde. Bu en son enflasyon datasıyla da beraber onlar maalesef negatif olarak etkilenmiş oldu. Ama genel durum açıkçası şöyle 50'ye geldiğim zaman 50-51, bakın Garanti Bankası 50 dersek aşağı doğru %8'ler ve yukarısında bir düşüş durumu söz konusu maalesef. Burada X Banka'da bakacak olursak X Bank Bu enflasyon datasından sonra burası da biraz sert bir geri çekiliş yapmış oldu. Bu yani o endeksin yukarı doğru düzeltmesiyle beraber buradaki zirve buranın etkisi vardı. Tabii data gelince burası geri çekildi ve burayı olumsuz etkiledi. Burada tabii biz dünyayla da belli bir korelasyonumuz var. Bazı konularda iyi gitmeye başlayacağız. Bazı konularda daha öncü sinyaller geldi, gitmeye başlamadık ama gideceğiz. Oralarda da bir sıkıntı görmüyorum ama şu enflasyon konusunu biraz daha ciddiye almamız gerekiyor ki faizlerimizi olumlu etkilesin. Şimdi faizler demişken hemen ona da bakalım. <clears throat> Tahvil faizlerimize, uzun vadeli tahvil faizlerimize bakacak olursak hemen hızlıca haftalık olarak bakın 2023'ün başları, sonra seçim oldu. İşte bu Hafize Gaye Erkan dönemi başlamış oldu. Faizler kontrollü bir şekilde yukarıya gitti. Bunlar tabii uzun vadeli, kısa vadelileri yukarıya gitti. <clears throat> Sonra 2024, sonra bu 2025'te bu Mart ayında bir siyasi konular oldu yine. Burada yine bir sıçrama yaptı maalesef. Uzun vadeli tahvillerimiz çok uzun zamandan sonra, hatta bakın yani son 15 yılda 35'leri gördü. Yani böyle bir çok uzun zamandır böyle bir şey yoktu. Zirve yaptı ki sonra işte uygulanan politikalarla biraz bir miktar geriye geldi ama zirve olarak 35 kabul edecek olursak gelmiş olduğu yer 31 ki enflasyon datası 33, 33, 31 yani negatifte oluşmuş oldu. Bu da zaten bankacılık endeksini vurmuş oldu. Orada tekrar hesaplar karılacak, tekrar bakılacak. Ona göre fiyatlamalar oluşturulacak. Faizlerin tabii yüksek olması, hedeflenenden bir miktar farklılık gösteriyor olması enflasyonla paralel olarak. Bu bütün değerlemeleri, her şeyin fiyatını, ticaret hayatını, işte bu uzun vadede ödeme sistemlerine, işte mortgage olsun, ev kredileri olsun, taşıt araç kredileri olsun, işte leasing, factoring işleri olsun. Bunların hepsini olumsuz etkilemekte ve burada hayatı bir miktar, ticari hayatı sekteye uğratmakta. Bunları tabii çok iyi düşünmek lazım, iyi yapmak lazım.
Buradaki gelişmeler çok önemli gerçekten. Bir de ben burada şeyi bakmak istiyorum. Emisyon. Emisyon. Şimdi bunu aylık bazlı aylığa çevirelim. Zaten biz aylık bazda bakıyoruz. Burada 10. ay, 10. ay kapanış, yani Ekim kapanış 670 milyar diyelim. Burası Eylül sonu 858. 858, 858 bölü 670, 670'tik değil mi? Yanlış olmasın, 10. ay sonu. Evet, 670 eşittir 128, %28'lik bir emisyon artışımız var. Burada da enflasyonumuz %33 yıllıklandırmış olarak, yani şöyle 9. 10. ay %48'den 33'e gelmişiz. Emisyon %5, o da işte Türkiye'nin büyümesine koyarsak aslında nötr bir emisyon olarak algılayabiliriz. Tabii burada ödenen faiz oranı da yüksek olduğu için nötr olması bir nebze olsun iyi. Yani pozitif değerden nötre yakın bir değere gelmiş ki nötr faiz gerçekten değerli bir kavram. Yani biz artık reel faizden nötr faize, yani reel faiz ne işte enflasyon üzerindeki bir faiz farkı. Burada ne dedik? Güncelde uzun vadeli tahviller için 35'ler zannedersem, bir dakika onu şöyle yapalım. Uzun vadeli, evet, burada emisyonu uzun vadeli tahville örtüştürmüştük. Şöyle yapalım. Uzun vadeli hemen haftalık. Evet, şuralarda bakın Nisan ayında 35'lere gelmişiz. 35'lerden 31-32'lere gelmişiz uzun vadede. Nisan ayında 35'ler, oradan 31-32'lere gelmişiz ve yani aşağı yukarı 2 puanlık fark. Yani nötr, orada bir ülkenin büyüme payı da var. Yani yıllık %1, %2 desek aylığa düşen pay olarak. Burada nötr olarak sıfırlıyor diyebiliriz. Bu da tabii değerli bir kavram. Yani nötre dönmek, nötre dönme arzusu ve göstergelerin bu şekilde olması değerli bir kavram. Fakat buradaki belirsizliği kavramak ve bilinçli hareket etmek zorundayız. Yani bu nötr faiz olayı açıkçası benim bu önümüzdeki dönem için sevebileceğim bir konu. Çünkü pozitif faiz vermek bütün kaynakları, bütün kamu kaynaklarını daha az faydalı, yararsız, kamu için faydasız şeylere aktarmak zorunda kalmış oluyoruz. Burada daha yaratıcı, daha yapıcı, daha idame ettirici konulara yönlenebilir. Tabii özel sektör de ona göre canlanabilir. Daha farklı bir şekilde. Bunlara bakmakta fayda var. Biz mesela burada 40'lardayız. Bu şey tabii daha şey faiz, bu kısa vadeli faizler. Şöyle yapalım. X Bank desek. Bakın bu buralarda böyle bunları buralarda sıkıştırmış endeks. Yani burası düştüğü sürece X-Bank'ta çıkıyor ama bunlar bir dönem korele bir şekilde yukarıya çıkmış ama tabii faizler yüksek hızlı gittiği için o dönemde enflasyon bazlı tahviller de söz konusuydu. Onların da etkisi var. Yani çıktıkça bankalar da para kazanıyordu. Şu an ise bir süredir sendikasyon kredileri kullandıkları için bankalar, yani yurt dışından borçlanıyorlar. İşte 100 dolar alıyor. 100 doları iç piyasaya veriyor belli bir oranla, işte buradaki oranlarla %40'larla, 45'lerle, 50'lerle. Şurada neyi gördük en son? 52'leri görmüşüz. 52'leri görmüşüz. 48'leri görmüşüz. Güncelde 40'ları görmüşüz ama yani bence işte böyle 45'ler falan gibi herhalde devam ediyordur diye düşünüyorum. Kredi kartı faizleri, bireysel kredilerde biraz daha düşük olabilir. Burada hedge edip bu borçlarını iç piyasaya, ticaret ve bireysele verip buradan bir kâr marjı yaratmaya çalışıyorlar. O yüzden burada da böyle bir yataylık söz konusuydu. Buranın da nötr faizde bir şekilde bankacılık endeksi lehine ben döneceğini düşünüyorum ve o sebepten dolayıdır ki zaten endeksin de 1-1,5 yıllık bir dönem içerisinde Ve 5 dolar seviyesine geçeceğini düşünmekteyim. Bunun dışında tabii ki şirket bazlı da çok değişik hareketler oldu. Burada işte enerji şirketleri, maden şirketleri dedik. Onlardan bir iki tanesini isterseniz bakalım. Mesela diyelim ki şunu günlüğe çevirelim. Mesela Koza değil mi? Koza altın madencilikte. Bakın. Şöyle haftalık bakalım, daha anlamlı olsun. Bakın ay başında 22 civarındaymış. Geçen hafta 26'ları görmüş. Koza madencilik olan bu. Evet. Bakın 73'lerden 93'lere gelmiş. İşte İpek E. Bu yine ona keza işte 60'lı seviyelerden 80'li seviyelere gelmiş, %25 gibi. Ondan sonra CVK MD. Bakın burada güzel bir manzara oluştu. Burada şirket biliyorsunuz geçen yıl buralardayken finansman zorluğu yaşamamak adına, maliyetlerine girmemek adına burada patronlar hisse sattılar. Bu satışın ana sebeplerinden bir tanesi olan buralarda. Buralarda çok ciddi para arayışları oldu. Bulamadıkları için de sattılar bunları, piyasadan finanse ettiler. Şirkete koydular, koydular, koydular ve Amerikalı bazı müşteriler, biliyorsunuz Amerikalılar bu aralar madenlere ve özellikle mikro madenlere, özel madenlere, <clears throat> minerallere hassasiyet gösteriyorlar alım yönünde. Burayı da çok önemli anlaşmalar yaptılar. Daha en son 25-30 milyon dolarlık bir anlaşma yaptılar tamamladığımız hafta içerisinde. Onlar da bakın 14'ler seviyesinden 16-17'ler seviyesine ki bu da yaklaşık %20 ama hala ve hala geçen yılki şu 17 seviyesine gelmedi ama bu hafta gelecektir. Yani burada yazmış olduğu hikayeyi daha bir yıl sonra başlayabilecek. Ama nasıl başlayabilecek? Finansalları güçlenerek gelmiş olacak. Yani burayı zamansal olarak piyasa değeri açısından Kaybetti ama buraya bakın. Çok oturaklı bir şekilde sindire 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 gelişti. Burada yeni bir bunun 17 17 18 <laughs> bandında açtıktan sonra hikayesi başlamış olacak. Şu an dolar bazlı da 0.40 40, 40 cent, şuralarda 55 cent, yani aşağı yukarı dolar bazlı %30 ama TL bazlı da yaklaşık işte yani %10 bile değil, %10'luk bir artış yaptığı takdirde nominal anlamda %30 dolar bazlı arttığı zaman da reel anlamda yeni vizyona geçiş olacaktır ki o vizyon yani öyle böyle bir vizyon değil yani. Gerçekten buradaki vizyon çok kuvvetli bir vizyondu. Burada tabii bizim bazı şirketlerimiz ağır yüklere girebilmek için ya uluslararası piyasalardan borçlanmaları gerekiyor, ya uluslararası ortak bulmaları gerekiyor. Ya da böyle çok yaratıcı kendi şeylerini yaratmaları gerekiyor. Yani finansman modellerini. Bu da açıkçası firma adına yaratıcı bir şeydi. Çünkü piyasa değeri açısından zirve bir yerlerde ve geleceği düzgün olabilecek bir şirket buralarda satılmış oldu. Ve bu paralar <clears throat> edilen finansmanın büyük bir kısmı da şirketin içerisinde konularak yeniden değerlenmiş oldu ki bu anlamda çok doğru bir hareket ama piyasa fiyatlaması adına üzücü bir hareket ama şirket değerlemesi adına çok yaratıcı bir hareket olduğunu ben ifade edebilirim. Bunu takip etmekte fayda var. Bundan sonraki bilançoları ve ihracat bağlantıları, ihracat ilişkileri, işte bir takım saha çalışmaları var onların biliyorsunuz. Güney Marmara civarlarındaki bölgelerde. Oralara bakmakta fayda var. Açıkçası şirketler üzerindeki konulara da bilanço dönemi geldi. İşte önümüzdeki 10 gün içerisinde ilk bilançolar gelecek, 10 gün sonra daha doğrusu bir aylık sürece yayılacak. Oralarda bunları bazı şirketlerin bilançolarında sizlerle paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları şimdiden.